Reis. Oğlum. Arkadaşlar merhabalar. Selamlar. Azıcık evden çıktım bugün. İkindi okundu. Reis. Bahçenin hale gelmiş çiçekler. Epeydir gelmiyordum. Bakın şunun güzelliğine. Ne gördün orada oğlum? Reis. Reis. Ne gördün oğlum? Gel. Elma. Yok, oyuncakmış. Elma aldı ağzına sandım. Bırak. Reis. Reis pas vermiyor. Düzene bakın. Türkan'daki. Bak, ince şeyleri bağlamış. Bağ bağ yapmış. Orada kesiyor. Kendisi yok. Odunlarını dizmiş. Burada da bulduğu ince odunları. Bakın arkadaşlar, ip incecik. Bunları böyle küçük küçük yapıp soba tutuşturuyor. Bahçesi Türkan'ın. Bu soğanlarına, maydanozları, maşallah diyelim. Tarlasını biçti. Arkadaşlar mısırlar gördüm. Belki de vardır. Tabii bakın. Bunları şimdi hemen haşlar Türkan yer. Tazecik. Aralık ayı geldi. Taze mısır buldum ben. Ve bunu yapayım da görün. Şuradan iki elimle yapamıyorum. Bakın arkadaşlar. Püskülü de. Emine, Hacer, sizin için koklayayım şu tarlayı. Ah, mis gibi kokmuş.
Türkan'ın kendisi yok. Bakın. Bu mevsimde Aralık ayının ortası, Aralık geldi, bitiyor. Aralığın ortası geldi neredeyse. Bakın taze mısır. Şöyle koyayım. Bakın kaç tane var burada. 1, 2, 3, 4. Çok var, çok. Bunlar da pazıların kökleri. Bunlardan turşu da yapılıyor. Çok da güzel oluyor. Çok güzel turşuları oluyor bu pazların köklerinden. Belki yapar. Mısırını da açtım. Evde yok kendisi. Bu horoz beni vurur mu acaba? Korkarım. Elime bir şey alayım ben. Ne alayım? Şuradan bir tane. Bununla geçeyim yanından. Kış. Kış kış kış. Hiç benden kaçmıyor bakın. Ha, şimdi kaçtı. Burada inekleri var. Korktum sizden. Türkan. Ha, oradaymış fındık bahçesi. Hav. Efendim. Geliyorum. Ördeğini çekeyim senin. Aa arkadaşlar, ördeğin yuvasında ne gördüm? Fare. Bakın. Fare yakaladım orada. Bakın bakın bakın. Gidiyor. Aa, duruyor. Sesime de kaçmıyor. Gitti. Ördek yuvanda fare var. Sen neredesin? Fare var evinde. Kız evinde fare var diyorum.
Ördeği çekeyim diye geldim. Ördeğin yuvasında fare vardı. Evet diyorum ona, ördek senin yuvanda fare var. Hayır. İşte Türkan ineklerine mısırlarını çektim. Çok taze mısır vardı orada.
Yeni kırdım geldim ona.
Aralık ayının ortasında diyorum mısırlara bak.
Ya rızıklı kadınsın işte bak, şanslı.
Hayır maşallah senin becerin o.
Çok sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Kolay gelsin, hoş bulduk. Bir haftalık grip yatıyorum. Hala iyileşemedim evet. Bahçeye geri dedim ben de geleceğim azıcık hava alayım.
İyi yaptın canım benim de.
Yaklaşmıyorum sana fazla o bir şey virüsü varmış.
Anladım. Kız, ha bak sırlarım kalır aç virüsleme beni.
<laughs> İşte böyle taşıyor. Karadeniz kadın ne yapacaksınız?
Öyle ne yapacağım? Sırlarım tazecik otlar işte.
İneğe olan uğraşacak.
Oy,
Ne yapsın? Yoruldun.
çok. Nasıl benim iki büklüm oldu sabah beri yonaydım ama. Ama otlarım da çok güzel değil mi? Aha bak.
Çok güzel. Yeşil yeşil.
İnek bunu yedi mi sütü de güzel olur.
Evet. Şimdi bunu Emine izledi mi? Ah ah diyecek. Bir tane izleyicimiz var.
<laughs> Ha.
Meğer Kemaliye'denmiş.
Ha.
Duyuyor şimdi bizi buradan izlediği zaman duyacak. Benim evimi niye çekmiyorsun dedi. Turuncu sarı dedi. Allah Allah, turuncu sarı oralarda hangi evler? Ben her sabah şuradan gidiyorum ya.
Ha.
Şuradan o rampaya yukarı düzlük yoluna çıkıp lisenin arkasından iniyorum halk eğitime. Tam rampaya yukarı çıkarken orada sarı turuncu ev. Ömer Ay Yıldız var ya, Ömer Hoca.
Ha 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 ha.
Onun eşinin ismi ne Türkan?
Emine.
Ha, Emineciğim, o da Emine'ymiş bak Ömer Hoca'nın eşi. O da o evde oturuyor.
O da Emine'dir. Çavuşoğlu Osman'ın kızı.
He, o evde oturuyor o da. Üçüncü kadında oturuyorum, o ev benim dedi.
Ha. Ha.
Dedim her gün kapında. Şimdi attım diyor. Ah yollar ah yazıyor bana hemen.
Ha.
<laughs> Şimdi de ah sepetler der. Hacer'im var Yalıköy'den.
Ha, hepsine selam.
Hepsine selam evet.
Hepsine selam.
O yazıyor zaten. Sen YouTube'a girmiyorsun herhalde, yazıyorlar.
Ya ben o kadar anlayamıyorum o işlerden.
<laughs>
Bırak beni.
Ahıra mı gireceksin?
Gireceğim bu birazcık daha erken ağrıp bir şey çalıcık keseyim.
Gösterdim çalılarını da. İnce ince doğramalarını.
Onları az keseyim. Keseyim onlardan gel hem de otur da.
Ben de Abdül'ün yanına gideceğim de. Dedim azıcık Türkan. Bu bunun içine niye girdi ki? Şey.
Yiyor şey geben yem.
Ha yumurta.
Çalıyor hırsızlar.
Sen hırsızlık mı yapıyorsun orada?
Aynen öyle.
Dedim herhalde şey yapıyor.
Yok yok.
Yumurta.
Yok kız yok.
Ne yumurta? Oradan yem yiyor, yem çalıyor. Bunları kesiyorum ki.
Seni hırsız seni.
Çıkıp ötelere gitmese gel iniyorlar benim yanıma, iyi oluyor. Gözüm de onlarda oluyor. Çakaldan korkuma. Alıyor çakal hemen yanımızda.
Çakal gündüz de var evet.
Var var kız, o hiç kaçmıyorlar ya adamdan. Aman düşersin.
Yok düşmem.
Gene ben keseyim burayı.
Şurada mı kesiyorsun?
Ya burada keseceğim abi. Almışlar işte keseyim. Kız bunlardan kırıp veririm sana. Baksana şans. Ancak geldim onları gör.
Nereden yaptın onları?
Patatesi yerinde vardı.
He.
Saklıyordum.
Ha patates kopardın, tarla ektin.
Tarla ektiydim oraya. Bitmediydi zamanda. Sonradan bitince düştü bu zamana. Gece düştü de. Ama olsun daha iyi işte abi.
Hı hı.
Aralık ayında mısır.
Evet Aralık'ta mısır, taze mısır yemek.
Dedim demin gittim baktım dedim katlamasına şey yapayım da Selen gelecek.
Bir ses var.
Kim o? Kim o?
Ne o çalışanlar herhalde.
Ha, geldi mi oralara?
Bilmem.
Allah'ım Allah'ım. Birkaç gündür kafamız gitti. Reis çok fena gidiyor onlara. Afkur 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 afkur. Ha, elime de eldivenimi koyayım, ne yaptım onu iyi tavdım alayım ben. Eski meski olsun. Bir elime koyayım. Şaziye bir yerde otur.
Hayır gideceğim gideceğim, yok Türkan.
Aha aha. Orada iskemli var.
Şimdi Abdül orada şey topluyor.
Ne yapıyor orada?
Muşmula topluyor.
Ha yeni şey. Ne diyorlar?
Döngel diyorlar, beş bıyık diyorlar işte.
Döngü beş büyük beş büyük beş büyük.
Abdül ondan topluyor. Biz muşmula diyoruz, muşmula.
Ben de çok severim. Ha. Ay vurduydum artık.
Yok.
Ben çok severim onu. Benim de var gene arkada.
Ben de çok seviyorum.
Severim onu yani. Birazcık keseyim de öyle ineyim ahırlara.
Ondan sonra ineklerini yedir, sağ.
Yedireceğim, sağacağım. İşte ne bileyim işte.
İş bitmiyor.
Köy işi. Onlardan kır birkaç tane al şeyin çekimini bitirdi.
Ya of bu o anca size bu.
Ne yapacağım ben Selene kır saklayacağım onları. Çocukları koyacağım dolap.
E sakla işte.
Orada çok var ama. 3-4 tane al kardeşim yesin yani sen kendin yemiyorsan. Hiç ben ona veririm. Sen anladın gelin değil mi?
Sen verirsin evet.
Karı değil mi? Allah'ım ya Rabbi.
<laughs> Ben gelin değilim, istemiyorum kardeşinin yemesini. <laughs>
Ben giderim o. Sen yanından giderken gider, al giderim o 3-4 tane üç.
Sen verirsin.
Ha şimdi mısır ne demekti kız? Üşeniyor musun o pişirivermiyor onları?
Evet. Hayır üşenmiyorum da ayağa kalkıyor. Kalkabiliyor musun defa. Şimdi.